Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde anlatmış olduğumuz çemberde açı konusunun sorularını çözeceğiz. Konuyu anlattım. Şimdi soru çözümünde sıra. Çemberde açı sorularını çözerken dikkat edeceğimiz hususlar, verilen açıların çeşitlerine bakarak, özellikleri uygulayarak istenene ulaşmaktır. Haydi başlayalım. Şimdi birinci sorumuzda O merkezli çemberde. Şimdi bilindik hangi açılar var burada? Bakın köşesi çemberin üzerinde olan açımız, x'i kastediyorum. Çevre açıdır. Başka tepesi, köşesi çemberin merkezinde olan açımızda şu açıyı kastediyorum. O açımızı merkez açı. Çevre açıyla merkez açı verilmiş. Hangi özelliğe sahip bunlar? Çevre açı görmüş olduğu yayın yarısıydı. Görmüş olduğumuz yayımız hocam ne olur? 2 katı 2x olur. Merkez açıda görmüş olduğu yaya eşitti. 2x ise hocam demek ki o açımız 2x'tir diyeceğiz. Şimdi soruyu çözerken, soruya bakarken direkt gördüğüm bir şey var. O da 1, 2, 3, 4. Hocam nedir bu? Konkav dörtgen. Evet. Konkav dörtgenin özelliği neydi? Konkav dörtgenin özelliği içerideki şu görmüş olduğunuz 3 tane açının x artı 29, 11. 3 tane açının toplamı neyi veriyordu? Dışarıdaki açıyı veriyordu. Arkadaşlarım dolayısıyla gerekli işlemler yapıldığı zaman x'imiz bakın buradan ne geliyor? 40 yapar ve cevabımız E şıkkı olur. 2 numaralı sorumuza geldik. 2 numaralı sorumuzda 4'te 1 çeyrek bir çemberimiz var. Bu tip sorularda O merkezden çemberin üzerindeki noktalar var ya, o noktaları birleştirin. Çünkü yarıçaplar meydana gelir. Dolayısıyla yarıçaplar çizildiği zaman devamında da ikizkenar üçgenler meydana geldi. Gördünüz mü? 80 ise hocam taban açıları birbirine eşittir. 80 80 160. Çıkart 180, tepeye 20 kaldı. Çıkart 90'dan hocam 70 kaldı. Bakın O B A üçgenimiz de bir ikizkenar üçgendir. Dolayısıyla taban açıları x x'tir. Üçgen iç açılar toplamı 180. Çıkart 70'i 110. 2x 110 ise 2'ye bölün lütfen. X eşittir 55 cevabı, yani Samsunspor doğru cevaptır. Bu arada Samsunspor'umuza başarılar diyoruz arkadaşlarım. Geldik 3 numaralı sorumuza. Şimdi soruda verilenler bir çevre açımız var 40. Görmüş olduğu yay neydi hocam? 2 kat. 80.
BC'miz kiriş. Kirişin olduğu sorularda arkadaşlarım lütfen O merkezi kirişin uçlarına birleştirin. R yarıçapları kullanmış oluyorsunuz ve içeride bakın nur topu gibi bir tane ikizkenar üçgenimiz meydana geldi. X ise hocam X. Tepemiz ne oldu? Bakın bir de merkez açı meydana geldi. Görmüş olduğu Y eşitti hocam. 80 ise hocam 80. Üçgenimiz ikizkenar. Üçgenin iç açılar toplamı 180. Çıkar 80'i 100. 2'ye paylaştır. X eşittir 50 cevabı. Yani A şıkkı doğru cevaptır değerli kardeşlerim. 4 numaralı soruya geldik. Şimdi burada uygulayacağımız, kullanacağımız özelliği söylüyorum. Alfa çevre açı. Görmüş olduğu yay neresi? Şurası mı? Peki içeride bu BD yayını gören başka bir açımız var mı? Bakın şurada bir BD kirişimiz var. A ve D'den çizilen şu doğruyu görüyor musunuz? Teğetimiz var. Bir teğetimiz var. Bir de kirişimiz var. Ne meydana geldi? Hocam teğet kiriş açı meydana geldi. Peki hangi özelliğe sahip bu? Görmüş olduğu yayın yarısı mıydı? O aynı yayı gören bir de çevre açımız var. O zaman aynı yayı gören çevre açı ile teğet kiriş açı birbirine eşittir. O zaman değerli kardeşlerim A, D, B açısına alfa diyebilirsiniz. Üçgen iç açılar toplamından 2 alfa 60, 20, 80, 180 at karşıya 102'ye böl, alfa eşittir 50 cevabı doğru cevaptır. D şıkkı doğru cevaptır değerli kardeşlerim. Özelliği bir daha söylüyorum. Aynı yayı gören çevre açı ile aynı yayı gören teğet kiriş açı birbirine eşittir. Konuyu anlatırken bunu biz vermiştik değerli kardeşlerim. Burada uygulamış olduk. Bakın soru çözümlerinde o verdiğimiz özellikleri ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Pekala, şimdi ACD doğrusal O merkezli bir yarım çemberimiz var. Yarım çember, evet soru çözüldü bile. Niye hocam? Çünkü çap meydana gelmiş. Yarım çember ya. Hemen gördüğümü söyleyeyim. Hiç duygusallaşmaya gerek yok diye direkt cevabı yapıştırın bence. Bakın çapı gören çevre açı 90 derecedir. Bunu vermiştik yine biz. Çapımız var. Çapı gören çevre açı C açısı. A, C, B. Dolayısıyla soru çözüldü bile. Üçgen iç açılar toplamı hocam 180, tepede 90 var. Numara 90 ya evde yoksan. Orhan Gencebay abimize selamlar. Bir teselli ver. Bassın bu dünya Ayşem. Peki ne oldu şimdi?
90'dan çıkarttık 36'yı. Hocam şurası 54 oldu. Açıortay vermiş paylaştırsana diyor. 27, 27. İçeride de küçük bir neyimiz var? Dik üçgenimiz var. Tekrar 90'dan çıkart 27'yi. X eşittir 63. Yani arkadaşlarım C şıkkı Şanlıurfa doğru cevaptır arkadaşlarım. Urfa Spor doğru cevaptır C şıkkı. Şimdi geldik 6 numaralı sorumuza. Bu arada ben müsaadenizle bir yudum çay aldım. Size de tavsiye ederim kardeşlerim. Çayınızı alın. Soru çözümleri çok daha güzel olur yani. Evet, bu arada boğazınız da yumuşamış olur. 6 numaralı sorumuz. Evet, eşit kirişler var. Evet, bu bilgiyi kullan diyor sana. Eşit kiriş. Kirişler eşitse çember üzerindeki yaylarımız da eşittir değerli kardeşlerim. Hemen şunu bir söyleyivereyim önce. Şu mu? AB kirişi, BC kirişi. Şu mu? AD kirişi. Arkadaşlarım kirişler eşitse yaylar da eşittir diyeceksiniz. Pekala, şimdi 78. Önce gördüğümüzü hemen söyleyelim. 78 bir çevre açıdır. Görmüş olduğu yay şurası. Ne hocam? Yay daima iki kat. 156. Pekala. Çemberimiz bakın şöyle rengarenk oldu. Hocam nedir bu? Çemberimizin çevresi yay uzunluğu neydi? 360 derece mi? O zaman ben de şunu yazdım. 360'tan değerli kardeşlerim tamamından nereyi çıkartalım? Şu 156'yı bir önce çıkartalım. Evet, 156'yı. Çıkarttığınız zaman ne oldu hocam şurası? 204 mü geldi? 204 bulduğum neresi benim? Benim bulduğum A, B, C dediğim şurası değil mi? Şu kısım. Peki bu kimle kısıtlı, kimle sınırlı bu? 204 kirişler eşit olduğu için 2'ye bölüyorsunuz. 204'ü gelin istersen 2'ye bölün. Hocam ne yaptı? İşte bu her bir eş kirişin görmüş olduğu yay uzunluğu 102'dir demek istiyor sana. 102, 102, 102. Evet, yani şu ADC yayının tamamı 156 idi. Her bir kirişe denk düşen yay uzunluğu da 102 idi. Cevabı söylüyoruz. 156'dan çıkartın değerli kardeşlerim 102'yi, 54 cevabı, yani Yeşil Bursa. Çok da isabetli oldu timsahlar. Evet, Yeşil Bursa, Bursa Spor doğru cevaptır değerli kardeşlerim. Bursa.
Geldik 7 numaralı sorumuza. Şimdi 7 numaralı sorumuz, evet, bir önceki soruda kullandığım özelliği tekrar kullan diyor bana. Şimdi 24 çevre açı. Görmüş olduğumuz hocam yay nedir? 2 katı 48. Ben de yazdım. Şimdi çemberimizin yine şöyle yapalım mı şöyle, yani neydi çemberimizin çevresi yay uzunluğu hocam? 360'tı. 360'tan 48'i 360'tan 48'i bir çıkartın bakayım. 312 mi yaptı? Gelin 312'yi de şuraya yazayım. 312'yi de lütfen 2'ye böler misiniz? 156 mı yaptı? Niye 2'ye böldüm? 312 iki tane kirişin sınırlamış olduğu şu yay uzunluğu. Arkadaşlarım şurası. Onu da farklı bir renkle mi göstereyim? Yani şurayı kastediyorum. Şöyle şurasıydı. Bu da kirişler eşitti. Demek ki yanlarda, evet. Demek ki bu ölçümüz 156. Aynen şu kirişin de şuradaki ayırdığı parça 156. Arkadaşlarım alfa nasıl bir açı? Çevre açı. Şu mu? Bakar mısınız nereyi görüyor? Şurası. Takip edin lütfen. Şurayı görüyor. Ne var burada? 156 var. Bir de 48 var. Şimdi 156 artı 48. Toplayın lütfen. 204. Şurası mı? Alfanın gördüğü değil mi? 204. Alfa nasıl bir açıydı hocam? Çevre açı. 204'ü 2'ye böler misiniz? Yani şöyle göstereyim isterseniz. Şu kısım 204'tü. 102 cevabı C şıkkı doğru cevaptır benim değerli kardeşlerim. Evet. Şimdi arka sayfadaki sorularımızı da çözelim. Arka sayfadaki sorularımızı da çözelim. Pekala. Şekildeki çemberde B ve C, şunu bir düzeltelim önce. Şekildeki çemberde B ve C teğet değme noktaları. Evet. Şimdi soru çözüldü bile. İki taraftan bakar mısınız? Teğetlik verilmiş. Evet. Bilgiyi hatırlayalım beraberce. 42 bir dış açı. İki taraftan çembere teğet mi? Özelliği aradaki şu yay var ya. Bu açı ile aradaki bu yay değerli kardeşlerim bütünlerdir. Toplamı daima 180'dir. Bunu konu anlatımında verdik. Lütfen konuya bir daha bakalım. Çıkart 180'den hocam. Şurası 138 yaptı.
37 nasıl bir açı? Teğet kiriş. Görmüş olduğu yay şurası mı hocam? Bakalım ne oluyor yani iki katı hocam? 74 yaptı. Şurası 74. Şurası 138. Çemberimizin tamamı neydi hocam? 360 mıydı? Gelin 360'tan 138, 74, 212 yaptı. Çıkartır mısınız 212'yi? Evet, 148 yapar. Evet, 148 yaptı. Ben şu anda nereyi buldum? Ben şu anda şurayı buldum. Sen ne istiyorsun benden? D, B, E. D, B ve E. Şurayı istiyorsun. Sen kimsin? Sen teğet ile kirişin oluşturmuş olduğu bir teğet kiriş açısın. Özelliğin neydi? Görmüş olduğu yayın yarısıydı değerli kardeşlerim. Şurası 148 ise 148'i lütfen 2'ye bölün. 74 cevabı, yani E şıkkı doğru cevaptır benim güzel kardeşlerim. Geldik 9 numara. Bakalım burada hangi özellik kullandırmak istemişler bize? AB'miz, AB şu. Evet, çap. Bu bilgiye dikkat. Soruyu çözdüren bilgi bu. İyi oku. Peki. Devamında AB, AB neresi AB? Evet, çapı kastediyor. CD şu, evet, paralel mi? Sorunun çözümüne başlamadan özelliği hemen hatırlatalım. Eğer kirişler birbirine paralelse hocam aradaki yaylar birbirine eşitti. X çevre açı görmüş olduğu yay 2x'tir. Bu gördüğünüz kirişler birbirine paralel olduğuna göre aradaki yaylar da eşitti. Burası 2x'e demek ki burası 2x'tir. T kiriş. Hocam ne bu? 34. T kiriş açı. Özelliğimiz neydi? Görmüş olduğu yayın yarısıydı. Görmüş olduğu yay o zaman burası ne olacak hocam? 68 mi oldu? İşte çap soruyu nasıl çözdürdü gördünüz mü? 2x 68 2x. Arkadaşlarım bunların toplamı ne olmalı? 180 olmalı. 4x artı 68 ne zaman çap verilirse çemberin yay uzunluğunu 180 180 diye ne yapar kardeşlerim? 2'ye böler. Bunu unutmayalım. Şimdi at karşıya 4x 112 mi yaptı? Aynen. 4'e böler misiniz? X eşittir 28 cevabı, yani A şıkkı doğru cevaptır.
Sıradaki soru gelsin. 10 numaralı sorumuz. AB çap. Evet, soru çözüldü bile yine. Çap verildiği zaman eğer çemberin yay uzunluklarını kullanacaksan değerli kardeşim 180'i yukarıda 180'i de aşağıda olmak üzere çap çemberi ikiye bölüyor. Peki burada evet yine aynı şekilde bakın AB DC AB çap ve bir çemberde en büyük kiriş çaptır kardeşlerim. Bunlar birbirine paralelse hangi bir kullanıcı aradaki yaylar eşittir. Aynen. Yine bunu kullandırmak istiyor. Oranları yazar mısınız? Oranları yazalım. DCA, DCA şurası mı? K diyelim. Aynen. Sonracığıma CAD, CAD şu mu? 7K. Peki hangi açılar oluştu? K da çevre açı, 7K'da. Arkadaşlarım eğer evet şurası K ise çevre açı ya, görmüş olduğu yay şurası ne olur hocam? 2 katı. 2K. 7K çevre açı mı? Hocam görmüş olduğu yay ne olur? 2 katı. 14K. Peki şurası mı lazım bize? Kirişler paraleldi. Onu uygulattırmak istiyor. Yani kirişler birbirine paralelse aradaki yaylar eşittir. 2K ise hocam burası ne olur? 2K olur. Yarım çember, yarım elma, gönül alma. Buyurun. 2, 4, 18K eşittir 180. O zaman K'ya ne düşer? 10 düşer değerli kardeşlerim. K'ya 10 düşerse şurası 10 derece. Şurası 70 derece. 70, 10, 80. Üçgen iç açılar toplamı 180. Tepeye ne kaldı? Tepeye 100 kaldı. O zaman değerli kardeşlerim Yeşil Bursa doğru cevaptır. Son iki sorumuz 11 numaralı sorumuz. Şimdi BA'mız teğet, bir de bakın çap da var. Şu gördüğünüz BOD. Evet arkadaşlarım, çapımız varsa soru çözüldü bile. Hangi özelliği kullanacağım? Dikkatli olun şimdi bakın. Şu. P olsun, T olsun, O olsun. Bakın eğer yarım çemberli sorularda arkadaşlarım ya da bir kesen, bir doğru her neyse merkezden geçiyorsa bakın yarım tabii ki bu şu.
Şu açımız eğer alfa ise şu aradaki var ya, şu aradaki. Şu aradaki yayımız neydi? Tümlerdi. Şurası değerli kardeşlerim 90 eksi alfadır. Oldu mu? Ne demek istiyorum ben? Bakın teğetimiz var. Bir de bakın merkezden geçen bir şöyle kesenimiz var. 18. Aradaki bir defa yay uzunluğunu söyleyebilirim ben. O da değerli kardeşlerim bakın. Çıkartın 90'dan 18'i. Şurası 72 oldu. Hocam bu neydi? Yarım çemberimiz bakın şurada. Evet. Çapımız var çünkü. Şu üst taraf hocam şöyle yapayım mı? 180'di yani. Yapacağın şey 180'den çıkart 72'yi hocam. 108 kaldı. Şurası mı 108? Şurası mı? Soru çözüldü bakın. X zaten çevre açı zaten 108'i görüyor. Ne olur? Yarısı 2'ye böleceksiniz. O da değerli kardeşlerim 54 cevabı, yani E şıkkı doğru cevaptır. Son soru. <clears throat> Son sorumuz. Çift çemberli sorular. Arkadaşlarım bir sonraki dersimizde bunları zaten sizlere anlatacağız. Evet yani şimdi burada sorunun çözümünde şu bilgiyi kullanacağım. Çift çemberli sorularda çemberler dışarıdan teğet olabilir. Arkadaşlarım kesişiyor olabilir. Ayrık olabilir. Çift çemberli sorularda çemberlerin merkezlerini birleştirdiğiniz doğruya dik olan daima bir arkadaşlarım kuvvet ekseni vardır. Şimdi çift çemberli bakın tam değme noktasından şöyle bir doğru çizer misiniz? Doğru çizdiğiniz zaman kuvvet ekseni konusunu arkadaşlarım bir sonraki derslerimizde anlatacağız. Şimdi burada ben şöyle bir tam değme noktasından geçecek şekilde bir eksen çizdim. İki tarafa bakar mısınız? Buyurun. Bunu yaptığımda ne oldu bakın. Bakın bu taraftan bir teğet kiriş açı var. Bunu yapınca bakın bu taraftan da bir ne meydana geldi? Teğet kiriş açı meydana geldi. Diğer çembere bakar mısınız? Diğer çember de aynı şekilde. Buyurun. Aynı şekilde diğer çemberde aynı yayı görecek şekilde bakın değerli kardeşlerim. Evet. Şunlar iki taraftan da aynı yayı gören teğet kiriş açılar meydana geldi. Çözüm şu. Şuraya XX diyelim. Aynı yayı gören iki taraftan teğet kirişler var. Aynı yayı gören Teğet kirişler var. Bu da Y, Y diyeceğim. Aynayı görüyorlar ya. X, X, Y, Y. Bakın burada bir çok güzel bir dörtgenimiz var. Dörtgenlerin iç açılar toplamı da dış açılar toplamı da 360 derecedir. X, X, 2x artı Y, Y, 2y artı tepede de 80 var. Buyurun 80. Dolayısıyla 360'a eşitliyorsunuz. İki parantezini alır mısınız? X artı Y. 80'e atın karşıya hocam. 280 mi yaptı? 2'ye böler misiniz? Buradan da x artı y'miz 140 geldi ve cevabımız D şıkkı doğru cevaptır değerli kardeşlerim. Evet. Bir sonraki çalışmada buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın benim değerli kardeşlerim.